Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz ayaklı kek standı, yetmiş dokuz lira fiyatı. Ahşap merdane, kırk beş lira. Kumtel hamur yoğurma makinesi, üç yıl garantili, bin dört yüz doksan dokuz lira. Desenli ikili tepsi, altmış lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Altılı saklama kabı seti, toplam kırk lira fiyatı. Çift kişilik lastikli çarşaf takımı, seksen lira. Dijital baskılı kaymaz tabanlı halı, yüz yirmiye yüz seksen santim ölçülerinde, yüz altmış lira. Çift kişilik nevresim takımı, yüz seksen lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile, oval sandalye örtüsü, otuz lira fiyatı. Emsan tuzluk ve biberlik, altmış dokuz lira fiyatı. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, dört yüz doksan dokuz lira. Sinbo el blender seti, iki yıl garantili, üç yüz on lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Pamuklu büyük kareli battaniye, yüz otuza yüz altmış santim ölçülerinde, yüz yirmi lira fiyatı. Dolap içi düzenleyici organizer, kırk beş lira. Çok amaçlı dolap içi düzenleyici, altmış lira. Çapraz omuz çantası, seksen lira. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, doksan beş lira. Philips çelik su ısıtıcı, iki yıl garantili, dört yüz doksan dokuz lira. Karaca ekmek kutusu, yüz altmış lira fiyatı. Döküm kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, yüz yirmi beş lira. Üçlü emaye saklama kabı, toplam yirmi beş lira. altı kişilik çay fincan takımı, toplam yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. üç adet yorgan ve yastık saklama hurcu, seksen lira. Çiğ yünlü kışlık panduf, kırk dokuz lira. Beli lastikli eşofman, yüz yirmi lira. Düz pamuklu ikili yastık kılıfı, altmış lira. İkili metal ayaklı abajur, yüz altmış lira. Ahşap adam masa lambası, yüz on beş lira. Ekmek kutusu, altmış beş lira fiyatı. otuz iki parça altı kişilik porselen kahvaltı servis takımı, toplam dokuz yüz doksan dokuz lira. İki katlı bulaşık sepeti, altmış lira. Seyahat çantası, altmış lira. Şafır düdüklü tencere, beş litre kapasiteli, iki yüz kırk lira. Boyun bel ve ayak masaj aleti, iki yüz altmış dokuz lira fiyatı. Arzum Multi Blender seti, üç yıl garantili arkadaşlar, altı yüz lira fiyatı.
Granit kavurma sacı, otuz dört santim boyutunda, yüz yetmiş lira. Hasır kapaklı ekmeklik, yetmiş lira. Bambu tabaklı altılı çay fincan takımı, toplam yüz yirmi lira. yirmi altı parça desenli kahvaltı seti, toplam sekiz yüz lira. Çiçek motifli modern dörtlü kırlent kılıfı seti, yüz on lira. Farklı renk seçenekleri ile, kare sandalye minderi, kırk dört lira fiyatı. Kili yataklı kanepe, iki bin dört yüz lira fiyatı. Kaymaz tabanlı ve yıkanabilir ikili banyo paspası, yetmiş beş lira. beş parça ahşap kare banyo seti, yüz kırk lira. Korkmaz altı parça tencere seti, sekiz yüz lira fiyatı. Arzum dikey elektrikli süpürge, üç yıl garantili, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Emsan Burcu düdüklü tencere, dört litre kapasitesili, üç yüz on lira. yüzde yüz pamuklu dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam seksen beş lira. dört adet krom ayaklı metal tabure, toplam üç yüz doksan dokuz lira. Açılabilir yemek ve mutfak masası takımı, içerisinde altı adet sandalye bulunmakta, toplam iki bin beş yüz lira. Cam kare altılı kase takımı, toplam elli beş lira. Paşabahçe üçlü sunum karafı, otuz lira. Magnum silikon dondurma kalıbı, on bir lira fiyatı. altmış parça on iki kişilik çatal kaşık seti, altı yüz lira fiyatı. yirmi dört parça porselen kare yemek takımı, dört yüz doksan dokuz lira. Midi hamur açma masası seti, yirmi altı santim boyutunda, yüz altmış beş lira. altı parça omlet seti, toplam yüz seksen lira. Altılı mutfak servis seti, toplam elli beş lira. Karaca çay makinesi, üç yıl garantili arkadaşlar, yedi yüz elli lira fiyatı. Üçlü askılı ve pamuklu uzun atlet, toplam yüz yirmi lira. Küçük ve zarif çiçek desenli altılı çay seti, otuz dört lira. Bambu kapaklı ikili yağlık ve sosluk, otuz dokuz lira. Süngerli cam silme aparatı, on bir lira. beş parça gri banyo seti, toplam yüz yetmiş lira. Pamuklu ikili yastık kılıfı, toplam kırk lira. Pamuklu banyo terliği, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, yirmi beş lira. Kare sele, yirmi beş lira. Organizer takı kutusu, otuz beş lira fiyatı. Bakliyat kabı seti, toplam altmış lira. on ikili brownie kek kalıbı, otuz beş lira. Derin tencere, yirmi altı santim boyutunda, yetmiş lira. Paşabahçe on iki parça meşrubat bardağı takımı, doksan lira fiyatı. Kartopu zambak el örgü ipi, tanesi on üç lira. Emaye tencere, yirmi dört santim boyutunda, yetmiş lira fiyatı.
Metal bölmeli deterjan kutusu, on iki litre kapasiteli, yirmi beş lira fiyatı. Dörtlü sukulent ve kaktüs seti, toplam otuz iki lira. yirmi altı parça altı kişilik kare kahvaltı takımı, toplam iki yüz altmış lira. altı parça granit sahan seti, yüz altmış lira fiyatı. Sofra bezi, otuz lira fiyatı. Dekorlu üçlü güveç tencere seti, toplam yüz seksen lira. Ahşap saat, kırk beş santim boyutunda, kırk lira fiyatı. Singer dikiş makinesi, bin iki yüz lira fiyatı. Mini granit sahan, on dört santim boyutunda, otuz dört lira. L E D ekranlı baskül, yüz on dokuz lira. Karaca ahşap üçlü saklama kabı seti, toplam kırk lira. Canlı çiçek antoryum, otuz dokuz lira. Arzum hava üflemeli saç düzleştirici, iki yıl garantili, iki yüz kırk dokuz lira. Çift renkli kase, tanesi on iki lira. Saksıda kalançoya çiçeği, on bir lira fiyatı. Onlu kaktüs ve sukulent çiçek seti, toplam otuz lira. Farklı renklerde altı adet kupa seti, toplam kırk beş lira. yirmili yapışkanlı mini kablo tutucu, toplam on lira. Farklı renk seçenekleri ile lif örgü ipi, tanesi on bir lira. Tıpalı cam damacana sürahisi, bir litre kapasiteli, on beş lira. sekiz parça servis takımı, otuz beş lira. Dekoratif kitaplık, yüz otuz lira fiyatı. beş parça pasta servis sunum seti, içerisinde bir adet çift katlı kurabiyelik, üç adet kayık sunum tabağı ve bir adet ayaklı servis standı bulunmakta, toplam yetmiş lira. Basınçlı ve ayarlanabilir duş başlığı, on beş lira. Altılı servis sunum tabağı, toplam otuz lira. Telefon ekran büyütücü, yirmi beş lira fiyatı. Yumurta sepeti, yirmi beş lira. Telefon standlı çerez kasesi, tanesi altı lira. Katlı basamak, yirmi lira fiyatı. Çiğ köfte ve hamur yoğurma leğeni, tanesi yirmi lira. İki katlı tabaklık ve bulaşıklık, on beş lira. Deterjan kutusu, tanesi on lira. on sekiz parça altı kişilik kahve takımı, toplam yüz on lira. Üçlü çerezlik ve reçellik tabaklar, on iki buçuk lira. Hamur şekillendirici, kırk beş lira fiyatı. Ahşap standlı dörtlü sosluk, yirmi beş lira. Porselen pasta standı, otuz lira fiyatı. Mayalama kabı, on beş lira. Şeffaf kapaklı yumurta saklama kabı, on lira. Cam kapaklı kek fanusu, yirmi lira fiyatı. Tavuk dekoratifli yumurtalık, elli lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.